Herkese, herkese merhabalar. Ee, okulun tatil bittikten sonraki ilk ders gününden yine sınıfta birlikteyiz yayında. Bugün yaptığımız, bugün verdiğimiz çalışmaları e, birlikte yapacağız. İlk çalışmamız Türkçe'den de. Türkçe çalışmasında ne verdik? Eş anlamlılar kağıdı var elimizde. Daha önce zıt anlamlı kelimeleri öğrendik. E, zıt anlamlı kelimeler birbirinin tersi olan kelimelerdi. Bugün de eş anlamlı yani anlamdaş kelimeleri öğreneceğiz çocuklar hep beraber. Merhaba Lena'cığım, hoş geldin. Eş anlamlı kelimeler nedir? Öncelikle bunu görelim. Ee, eş anlamlı kelimeler yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere biz eş anlamlı kelimeler diyoruz. Eş anlamlı kelimeler zıt anlamlara göre biraz daha zordur. Çünkü genelde e, çağrışım yapmaz. Yani zıtlar çabuk hatırlanıyor da eş anlamlı olanlar hatırlanmıyor. Bu biraz da böyle kitap okudukça, kelime hazinemiz zenginleştikçe, Fundacığım hoş geldin, geçmiş olsun. Kelime hazinemiz zenginleştikçe eş anlamlı kelimelerle ilgili bilgi hazinemiz bizim daha da fazla artmaya başlayacak. Şu ışık e, tahta çok mu parlıyor? Bir dakika şurayı bir halletmeye çalışalım. Hı. Evet, orayı kapatınca böyle daha iyi oldu camı kapattığımız zaman. Şimdi verdiğimiz çalışma kağıdında nelerimiz vardı bizim? Tanım olarak dedik ki yarın deftere de yazacağız bunları zaten. Ee, yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Örnek demiş bize. Al, kırmızı. Yani bir cümle içerisinde ben istersem al kelimesini kullanırım, istersem kırmızı kelimesini kullanırım. Berrak, duru, aş, yemek. Bunlar birbirlerinin yerine gelse de e, aynı anlamı taşıyan kelimeler olduğu için her ikisi de kullanılabilir. Eş demek aynı demek çocuklar zaten. Anlam olarak herhangi bir farklılıkları yok manasına geliyor. Şimdi baştaki kutularda verilen sözcüklerin eş anlamlarını bulup boyayın demiş. Örnektekini zaten bize vermiş. Bir tane örnek yapmış. Aşağıdan da buna uygun olanları bizim yapmamızı istemiş. Cevap. Cevap kelimesinin eş anlamlısı acaba bunlardan hangisi? Yanıt, soru, sual, anlam. Hangisidir? Cevap kelimesinin eş anlamlısı. Cevap. Aynı zamanda cevap demek yanıt demektir çocuklar. Şuradan kalem aldım. Hı. Yanıt kelimesinin üzerine boyadım.
Hemen alttakine bakalım. Vatan. Vatan. Vatan kelimesinin eş anlamlısı nedir? Lider midir? Millet midir? Halk mıdır? Yurt mudur? Vatan kelimesinin eş anlamlısı e, vatan millet değildir Fundacığım. Vatan yurttur. Millet o vatanın üzerinde yaşayan insan topluluğuna diyoruz biz. Nehir. Göl müdür? Deniz midir? Irmak mıdır? Şelale midir? Gölün eş anlamlısı, pardon, nehirin eş anlamlısı nedir acaba? Nehir. Nehirin eş anlamlısı çocuklar ırmak kelimesidir. Doğa, çiçek, tabiat, orman, ağaç. Bu kelimelerden hangisidir? Eş anlamlısı. Doğanın eş anlamlısı. Hemen bakıyorum buradan. Tabiat kelimesidir. Kıymetli. Kıymetlinin eş anlamlısı ucuz mudur? Anlamlı mıdır? Pahalı mıdır? Değerli midir? Kıymetlinin eş anlamlısı tabii ki değerli kelimesidir. Cümle. Cümlenin eş anlamlısı sözcük, harf, tümce, kelime. Bunlardan hangisidir acaba? Evet Denacığım, değerliyi söylemişsin. Cümlenin eş anlamlısı nedir? Cümlenin eş anlamlısı hangisi olabilir acaba? Cümlenin eş anlamlısı sözcük değil. Hayır, sözcük kelimenin, bak şu ikisi birbirinin eş anlamlısıdır ama cümlenin eş anlamlısı tümce. Tümce kelimesidir. Kaydırıyorum sayfamı. Tabloda verilen sözcüklerin eş anlamlılarını yazın demiş bu defa. Doktor. Doktorun eş anlamlısı var mı bilen doktorun eş anlamlısını? Az önce de söyledim derse başlarken, dedim ki eş anlamlı kelimeler zıt anlamlardan daha zordur. Evet. Doktor. Eş anlamlısı bunun hekim. Hekim sözcüğüdür. Şehir. Şehir kelimesinin eş anlamlısı il. İstek.
İstek. İhtiyaç değil. Şimdi oraya ihtiyaç yazmayın. Bir düşünün bakalım isteğin eş anlamlısı nedir? İstek. Evet, var mı bulan isteğin eş anlamlısını? Buldunuz mu? İstek demek talep. Bir şeyi talep etmek, bir şeyi istemek. Onarım. Onarım kelimesinin eş anlamlısı tamir. Mısra. Mısra kelimesinin eş anlamlısı dize. Konuk. Konuk kelimesinin eş anlamlısı misafir. İhtiyar. Evet Funda. İhtiyar kelimesinin eş anlamlısı nedir peki? İhtiyar. Bunu bilirsiniz. İhtiyar. İhtiyar kelimesinin eş anlamlısı yaşlı. Yıl, sene. Şimdi derse başlarken eş anlamlarla ilgili ne söyledik çocuklar? Dedik ki birbirlerinin yerine kullanılırlar ve anlamda bir farklılık olmaz. Şimdi ne dedik? Burada bazı kelimelerin eş anlamlarını kullandık ya. Bakın şu sırayı e, bilgisayarı şu tarafa doğru çekeyim. Tahtada buna mesela bir örnek gösterelim. Şunun gibi. Ne dedik eş anlam olarak? Yıl dedik. Yıl kelimesinin eş anlamlısı. Şu tarafa doğru çekelim bunu. Şöyle aldım. Evet. Yıl kelimesinin şöyle bir tık daha aşağı yazarsam daha iyi olacak. Orası parlıyor. Yıl kelimesinin eş anlamlısı senedir dedik. Değil mi? Şimdi bunun her ikisini de cümlede, aynı cümlenin içerisinde kullanacağım. Bak anlamda herhangi bir değişiklik olmadığını siz de göreceksiniz zaten. Birinci cümlem şu olsun. Bu yıl tatile gideceğiz.
İlki bu. Buradaki eş anlamlı olarak kullandığımız hangisiydi? Yıl kelimesiydi.
İyi dersler.
Bak ikinci cümlemde, ikinci cümlemde şimdi seneyi koyacağım yerine. Bu sene tatile gideceğiz. Anlamda herhangi bir değişiklik oldu mu? Hayır, hiçbir şey olmadı. Çünkü yıl demek sene demek. O yüzden ben istersen bu cümlede bu yıl tatile gideceğiz derim. İstersen bu sene tatile gideceğiz derim. Tamam mı? Eş anlamlı kelimelerdeki mantık budur. Onu onun yerine kullanabilirim. Mesela bugün doktora gittim demem, bugün hekime gittim derim. Ya da bu şehirden gitmek istiyorum derim ya da bu ilden gitmek istiyorum derim. Eş anlamlı kelimeler birbirinin yerine kullanıldığında anlamda herhangi bir farklılık olmaz çocuklar. Tamam mı? Eş anlamlı kelimeler sizin kelime hazinenizin zenginliğini gösteren işaretlerdir diyelim. Yani aslında biz büyüdükçe, dilimize hakim oldukça eş anlamlı kelimeleri daha iyi kavramaya başlayacağız. Şimdi arka sayfasında sanırım bir örneğimiz vardı. Hemen ona bakıyorum. Şunu sildim. Yeni yüklememizi yapalım. Evet, buydu. Hı. Şöyle büyüttüm. İndirdim böyle aşağı. Su damlaları var burada. Diyor ki bulutlardaki sözcükleri eş anlamlılarıyla eşleştirin. Eşleştirelim bakalım. Armağan. Ne var burada armağan? Bakın şurada hediye. İkisini birbiriyle bağladım. Kıymet. Bakın şurada değer. Sonra bakıyorum. Hmm, imkan, olanak. İkisini birbirine bağladım. Laf, söz. Yabancı, el. Bayağı bir kelime var burada. Takip, bakın burada izleme. Emniyet, güvenlik. Ad, isim. Baş, kafa, yoksul, fakir.